Hepinize Misye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Kenji neden oyuna gelmemeli size bunu göstereceğim. Bunu izleyeceğiz sizlerle birlikte. Yaklaşık 1-2 gün sonra Kenji oyuna gelecek ve parayla satın alınabilecek. Ve hiç bilmeyenler için Kenji nedir ne değildir şöyle bir bakacağız. Hem de komik videolar izleyeceğiz hem de RO Brawl Stars kanalından aşağı linkini koyacağım. Siz de abone olabilirsiniz. Şimdi başlayalım bakalım arkadaşlar. 2 gün sonra oyuna gelecek olan Kenji nasıl bir karaktermiş hep birlikte görelim diyelim. Evet. Abi öncelikle düz vuruşu bir kere dash atarak ilerliyor. Yani hızlı bir vuruşu var. Ama şuna baksana oğlum. Bu nasıl bir karakter oğlum? Hem can basıyor, Edgar'ın özelliği var. Hem Mortis bir yandan. Dehşet bir şey ya. Şu hale bak. Evet, böyle değişik bir karakter oyuna gelmesin abi. Bu zaten Dynamite'lar gariban zaten. Dynamite'ların hali ne olacak ya? Evet. Edgar, valla Edgar senin de pabucunu dama atacak gibi duruyor ya Kenji. Bakacağız, bakacağız. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada siz de düşünceleriniz neler onları yorumlara yazın ve bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne oluyor oğlum burada? Hayırdır? Hayırdır? He? He? Evet. Poco Style'a kardeşim. Poco Style'a. Mükemmel, mükemmel. Atacaksın mı kral? Kral atacaksın mı? Ya kardeşim sen Ramazan abi misin? Sen kimsin? Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
I will send you to Jesus.
Ölecek ki. <laughs> Güzel, bu Rico var ya çok fena çar ha. Evet, geldik Sünger Bob'lu garip etkenli modlar. Abi çok garip geliyor bana bu ya. Ne bileyim çok. Baksana. Baksana abicim ya. Neyse. Adam hepsini ipe dizdi yalnız. Mükemmel olay. Helal olsun. Edgar BS. Ama Fang. Tabi. Evet. Piper ölüyor galiba. Piper teyze. Piper teyze nerede oğlum? Helal lan. Piper teyzeme bak. Helal olsun. Evet. Ne yapıyor? <laughs> Ya ne yapıyorsun Ali, ne yaptın Ali, bizi rezil ettin herkes Ali. TR yazıyor isminde. Ali ah Ali ah. Helal, çok iyi. Çok iyi.
Adam Mr. Yanık izlemiş arkadaşlar. Bir dakika. Helal. Roma'yı da yakarım ben bulurum. Yinesi. Ya eskiler aga be. Yaşlandık. Evet helal olsun bravo. Bir. Mari.
You totally deserve that.
Öldü. Mari öldü. Şimdi o da ölecek. Oy! Ems Show mu? Peki bir şey soracağım. Ems 3 aksesuarın 3'ünü de hepsiyle onu öldür ama. Hadi neyse o da olur, o da olur. O da olur, o da olur. Sıkıntı yok. İyi oynadı adam. O kim öldü? O sırada Mo'nun garibanlık. He. Ömer abim burada şu an. Ömer abimden ders almış arkadaşlar. Küçük bebek bilenler vardır. Bak şimdi izle. Tam Ömer BS ya. Geliyor tutun komutanım. Helal be. Sem'i de ne zamandır hiç görmüyorum oyunda. Sem oynayan var mı ya? Sem oynayan kaldı mı abi? Vallahi bayağı bir zamandır hiç Sem görmüyorum oyunda. Sıfır. Aa öldü. Güzel. O da iyi. Sen de öldün. Hamburger yaşamazsın. Yaşamazsın. Helal lan sana. Bravo Mr. Ali var, Mr. Ali. Mr. Ali yoksa Mr. Yanık kankası olabilir mi? Evet. Karamelo. İyi. O da iyi. Ay girdi lan. Harbiden girdi. Girmeyecek sandım. Girdi ha. Hocam. Böyle olmaz. Böyle olmaz kral. Ha. Onu. Oh man. Çok kötü öldü adam lan. Adam fena bayıldı. Ne yapıyorsunuz? Hay sen Dynamike'sın. Yani Spike kesin öldürdü sonrasında. Kesin. Hadi yapacaksın kral, inandım. Yapacaksın. <laughs> Allah. Adam bacağıyla öldürdü. Aa, Arabik arkadaşlar, Arabik videomuzu izlemeyenler hemen izlesin. Arabik Brawl Stars. <laughs> Evet. Angelo gidiyor. Ay, o kötü oldu kral. Onu yapmasaydın iyiydi. Aynen. Frank çok yanlış kişiyi oynuyorsun kanka. Çok yanlış. Punisher atsana top oğlum. Ne yapıyorsun? Kral ha tamam iyi. Tamam.
Evet. Oh. Oh man. Oh man. Jack. Güzel. Ama yani çok da bir olayı yok sanki onun be. Aynen. Hamit. Hamit aga be. Hamit bayılttı adamı. Surge. Lan ne oluyor? Surge hepsini dövdü. Golü de atın artık. Diğer iki adam golü atsın. Sağ atlamadı. Oğlum. Ne bileyim ben sağ atar diye düşündüm. Genel adamın olduğu tarafa atılırken adam diğer tarafa koşuyor ya. Neti. Ele geçir. Ay, hiçbir şey olmaz. Aa. Beyin bedava. Beyin bedava. Bak, ultiye bak. Ay oğlum bu Mandy çok iyi bu ödül avında ya. Aşırı iyi. Yazık adama iki kişi daha yazık ya. Adama iki kişi daha al. Al ayısı da seni döver işte. Al. Ha bu ne? Lan gidiyorlar, adam gidiyor. Vur. Ay artistlik yapacağım diye atamadı bu arada. Sam. İrem de savunmaya çalışıyor. Helal lan savundu ha, bravo. Ha. Mortis dayanışması mı? <laughs> Aynen kral. Geliyor geliyor oğlum, geliyor oğlum. Bum. Öyle tahmin etmemiştim ama güzel oldu. Aa, bir Arabik arkadaşımız daha. Bakayım ne yapacak? Lan oy, helal lan sana, bravo. İyi oynadın. Bu ne? Aa, dönenler. Dönenlere yargı. Herkes diyor. Abi bu modu niye oynuyorsunuz? Abi bu moda nasıl oynuyorsunuz ya? Geliyor. Dikkat et. Geliyor. Geliyor oğlum. Geliyor. Al. Deler seni. Öyle deler. Ya bunun nasıl bir açıklaması var yani? Nedir bu oğlum? Aldın onu. Vur adamsın. Güzel. Güzel aldı. Fernan. Gönül Fernan dinlemiyor. Ya. Ya Fernan.
Brock tam olarak kral. <laughs> Evet, mantıklı. Evet. Anlıyorum. Ölmeyecek sandım ha. Oğlum. Berfin Yılmaz. Türk geldi. Bakalım neler yapacak. Evet. <laughs> Evet. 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 Güzel aldı. Güzel aldı. Orada bir Dynamite öldü. Fate. Cristiano Ronaldo kaçıyordu. <laughs> Oh shit shit shit. Adam hala yaşıyor oğlum. Adam hala yaşıyor lan. Nasıl yaşarsın sen?
My yo-yo brings up the pain to your face.
Bak çeksen onu ölecek ya. O da olur. O da olur. O da olur. Oraya da bir tane vuruş. Mis gibi ya. Mis gibi oğlum. Vallahi uğraşıyor. Emmim çubuğunu sallıyor ama. Aha balonu geldi. O ona abi o onu alamaması lazım ya. O kadar değil kral, ne yaptın? Adam 100 kere kafa. Yuh be. Bibi yuh sana. Bibi. Geliyor. Geliyor kaç. Oğlum ne yapıyorsun? Güzel güzel. Aha gitti. Aha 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 gitti. Aha gitti. Helal. Oy! Fang BS. Arap BS bu arada, o da Arapmış. Oh! Oh! <laughs> Oğlum bu ne lan? Aşırı fail ha. Aa çekti. <laughs> Ha. Ha. Güzel atladı geliyor. İşte bu Bonnie. Bonnie Bon. Bonnie Bon BS. Güzel taktik. Çok iyi. Ori the King. Burada bize şair ne anlatmak istiyor? Ya Dynamite yapma oğlum, oraya niye atıyorsun? Ya hadi lan, alman lazım onu Dynamite.
<laughs> O nasıl bir ölüş lan ya? Argos ve Mehmet. Mehmet alman lazım Mehmet. Mehmet alman lazım Mehmet. Yapma Mehmet. Yapma oğlum. Bir de dislike yedin. 300 IQ Gaming. Gaming pardon. Oo, bu 1000 IQ Gaming arkadaşlar, bir dakika. Bu 1000 IQ. IQ. Evet. Yani burada ateş ettiği alana geçip oradan yürümesi lazım. La üstüne yürüsen oğlum. <laughs> Kim ölecek? Ha yani tamam, güzel. Güzel. Çok tehlikeli. Atlarsa derken bunu yapmamalıydın. Sen bunu yapmadın, biz de görmedik Feng kardeşim, tamam. Geliyor. Geliyor, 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 vur geliyor. <laughs> Oğlum acılar içinde öldü lan adam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyelim. Kod bölümüne Yanik yazarak bana destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bye bye.